Dostlar selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size yeni bir hesap çekilişi yapacağım. Benim bir hesabım vardı biliyorsunuz, dolu, hani hala da var, <laughs> oynuyorum. Bu hesabı da bir tane dostum bana, yani gerçek hayattan böyle okula gidip geldiğim bir arkadaşım hediye etti. Oyunu bırakacağını söyledi. Ben de dedim ki benim zaten bir hesabım var, istiyorsan hesabını çekiliş yapalım. O da kabul etti. Hesabın bilgisi, bilgilerini bana iletti. Şimdi e, hesap öyle fazla dolu bir hesap değil. Hani ne, öyle fazla boş da bir hesap değil. Şöyle bakın. Yani ama benim takipçilerimin hayalindeki hesap. Şimdi ben hem hesabın tanıtımını yapacağım. Şunu da şöyle yapalım, daha iyi olsun, kasmasın. Hem hesabın tanıtımını yapacağım hem de çekiliş şartlarından bahsedeceğim. Ee, bu son iki üç aydır benim izlenmelerim bayağı düştü. Hani ilk videom, videom on beş bin izlendi, ikincisi on bin izlendi. Öyle sayısal loto gibi yavaş yavaş düştü. En son attığım videoda beş yüz izlenmiş. Bu kaç izlenir bilmiyorum ama videoyu bu saniyeye kadar izlediyseniz iki dakika durdurup abone olup like atın. Çünkü hani böyle etkileşim vermeden izlediğin zaman video keşfete düşmüyor. Hani böyle ilk izleyen üç dört kişi hem abone olup hem like atıp hem de yorum atarsa direkt keşfete düşüyor video. Şimdi fazla uzatmadan başlayalım. Hesap emoji aç- açısından bayağı dolu bir hesap. Ben bir de sesi kısayım ufak. Şöyle hani bayağı güzel bir hesap, ciddiyim, fakat hani ben kendi hesabımdan memnun olduğumdan dolayı geçmeyi düşünmüyorum. Şimdi düşünmüyorum, <laughs> pardon konuşamadım. Şimdi silahlardan başlayalım hemen. <clears throat> Ee, Buz Diyarı Max, Maskara Max, Uzi var. Zaten çok güzel buz deseni. dört level. Thompson üç level, A K M beş level, ee, S D P yirmi sekizde bir level de, aa bu full değil miymiş? Tamam, sıkıntı yok. Ee, Kertenkele yedi level, benim en sevdiğim silah deseni. Onun dışında Tava iki level, Mor İntikam dört level, Vektör bir level, e, Uzi bir level, M yirmi dört bir level, Groza dört level, U M P de dört level, A bir levelmiş bu, tamam. Scarel de bir level, benim en, diğer <laughs> en sevdiğim silah. Groza da üç level. Benim hesabımda yok maalesef. Ee, onun dışında K doksan sekiz bir level, Tava bir level, ee, U M P bir level, Arbalete bir level, L B S üç level. Bunu ben kendim fullledim zaten. Ee, Kami M dört yüz on altıda iki level de bakayım mı? Bu, bu hiç güzel değil ya. Tava bir, bu ne kadar tava var lan bu hesapta? Thompson üç level, bunu da ben fullledim bu Thompson'ı. K doksan sekizi de ben fullledim üç level. Bizon bir level. E, P doksan bir level, cidden çok güzel bir silah deseni ya, baksanıza.
D P yirmi sekiz bir level, e, Selar bir level, M yirmi dört bir level, Uzi bir level ve yeni gelen K doksan sekizde bir level. Silah bakımından çok güzel bir hesap. Zırhlardan devam edelim. Bir tane zırh var. O da bir level maalesef. Hani kombin hesabı zaten. Set hesabı değil. Hemen gelelim şey kısmına, setler kısmına. Bir adet nihayimiz, bir adet X-Suite'imiz bulunmakta. Onun dışında Mythic Force'tan var. Ee, bikini var. Bir de melek kanadı var. Değil mi? Aynen. Şu ikisi var bir tek. Ama bunlar da varmış. Gladiator seti güzel bir set. Onun dışında Şafak Tanrısı falan. Şöyle bakın. Leon Pen Menekşe, bu şey ruh seti falan. Gayet güzel aslında, set bakımından da güzel hesap. Tüm bikiniler varmış. Güzel bak bu. Başka hemen inelim şöyle. Fazla uzun tutmak istemiyorum ki uzun tuttuğum videolar izlenmiyor. Nedenini bilmiyorum ama. Ya ne kadar tatlı set. Başka hemen bakayım, böyle gözüme çarpan nadir bir şey var mı diye bakacağım da yok galiba. <clears throat> Aynen yok. Kasklardan dikenli kaskımız var hesapta. Şöyle takılı durmasın. Kafalıklardan da şeytan boynuzu olması lazımdı. Bakayım bir. Am, yok. Vallahi ben var diye hatırlıyordum. Neyse, sıkıntı yok. Hani nadir olan bir şey var mı? Yok. Hesapta göz bandı var ama hani herkesin sevdiği. Şıkıdım gözlüğü yok. Ee, mask, maskara maskesi var. Onun dışında Medium maskesi var. Sezon iki maskesi var. Başka da yok. Kombinliklerden de şu şekilde bakın. E, Valkyrie ceketi var. Onun dışında e, bu anansam ben limon diyorum, biliyorsunuz zaten. Önceki videom, videomda da söyledim. E, limon üstü var. Ducati üstü var. Dolar seti, yani doların üstü var. Hemen nerede bizim komutan, takalım. Maskaranın maskesi var. Bir adet de destansımız var. Bal kabağı yok. Ee, altlıklardan şehir gezgini yok. Ama dolar vermiş, gayet iyi. Şu an mavi yok. Şuna da bir bakalım, mavi var mı? Bunda da yok galiba, değil mi? Aynen. Ayakkabılıklar da bu şekilde. Onun dışında böyle yani kombinler.
Başka hesabımızda bir adet ee, şey amblem bulunuyor. beş tane motor bulunuyor. Bir tane de I D kartı bulunuyor. Emojiler kısmına geldik. Herkesin <laughs> merak etti. Şimdi distopyamız bu. Bozulumuz. Yat aşağı emo-, emojisi. Silah. E, yedi denizler. Çelik asker. Tanrısal. E, bunu biliyorsunuz zaten, maskeli medyum. Saha komutanı. Ölüm makinesi. E, Etmin efendisi. Akülüze seti. Bayağı dolu emoji kısmından ya. Zırhlı tazı, neon menekşe, soytarı falan. Şu şekilde bunlar da var. Şöyle yapalım. Geldik araba kısmına. Arabalardan Lamborghini Urus var. E, siyah Lambo ve yeşil Lambo var. Ben arkaya Urus koyacağım ama daha hoş gözüküyor. E, hesap toplam kaç destansı diye iki dakika bakalım hemen. Şu kısımdan bakılıyor değil mi? Aynen. Toplamda yüz beş adet destansı bulunmakta. yüz dört adet pardon. Bulunmakta. Şimdi gelelim çekilişin şartlarına. Ee, abone olup like atın, yorum atın, bunu zaten biliyorsunuz. Her çekilişimde bu ilk öncelik. Zaten bunun dışında farklı bir şart istemiyordum. Fakat şöyle bir şey diyeceğim. Çekilişe katılıp Instagram hesabımdan takip etmeyenler oluyor. Şimdi ben bir tane arkadaş çekiliş kazandı. Baktım böyle abone olmuş, like atmış ama Instagram'dan takip etmemiş. Hani şey, bana mesaj atmış, bana mesaj attıktan sonra şey yapmış. Takip isteği atmış. Yani kısaca çekilişi kazandıktan sonra şey yapmış. O Instagram'dan takip etmiş. Bunu yapmayın çünkü hani bu şekilde diğer insanların da hakkına girmiş oluyorsunuz. Hani başka bir arkadaşımız geliyor, tüm şartları yapıyor, kazanamıyor. Bir tanesi geliyor, iki tanesini yapıyor, bir tanesini yapmıyor, kazanıyor. Hani hak yemiş oluyoruz kısaca. Ben de günaha girmiş oluyorum. Bu yüzden hani hem benim de emeğim boşa gitmesin. Gerçekten normalde ben bu hesabı satıp kendimi ucuya basıp sandık açılımı çekebilirdim. Ama benim öyle bir niyetim yok. Zaten öyle bir niyetim olsa ben hani diğer büyük kanalların yapmadığı çekilişi yapmazdım. Hatta bir tane dostumuz da yedi yüz yirmi U C çekiliş kazanmış. Onu atamadım. Ee, ondan ricam <laughs> bana yeniden I D'sini bıraksın. Hep I D istiyorum ama hani bir takım sıkıntılar çıktı, işte telefonum bozuldu, onu yaptırdım, iPad sipariş etmiştim, o gelmedi hala. Zaten bir ay önce video paylaşmıştım aldım diye. Apple destekle konuştum, iletişime geçtim, neden gelmiyor hala, sipariş hazırlanıyor diyor falan. Hani bir ton sıkıntı oldu. Onların arasında o yedi yüz yirmi U C'yi kazanan dostumu unuttum ben. O da bana yazsın, onun U C'sini yollayalım.
Bunun dışında çekiliş şartları da basit dediğim gibi abone olun, like atın, yorum atın, isterim hesabımı takip edin. Ve en önemlisi şu. Şimdi benim bu videomu izlediğinizde diğer videoları da şey yapmayın, böyle göz ardı etmeyin. Onlara da bakın, bir göz gezdirin hani yeni paylaştıklarıma. Abone oluyorsunuz ama bu videodan bu videodan sonra paylaştıklarımı izlemiyorsunuz. Hani bu şekilde de kanalın etkileşimi artmıyor. E, hesap böyleydi dostlar. Seven arkadaşlar katılabilir. E, onun dışında sevmeyenler katılmayabilir. Tabii ki de sıkıntı yok. Çekiliş sonucu da ben bu videoyu cumartesi günü paylaşıyorum. Pazartesi günü, yani bir gün arayla, hatta yok o zaman şöyle yapalım. Çarşamba günü olsun çünkü bu video gün geçtikçe izlenme alacak ya. Hani yeni izleyen insanlar da katılabilsin. Yani kanalımıza yeni katılan insanlar da bu çekilişten faydalanabilsin. O yüzden cumartesi paylaşıyorum. Pazar, pazar, pazartesi, salı, çarşamba dört gün sonra çekilişi açıklıyorum isterim hesabımla. Hesabımız tek bağlantı e, Twitter zaten. Devir falan da çok kolay olacak. E, videom bu kadar da sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. E, çok <laughs> konuştum ama bir şey daha söyleyeceğim. Benim eski nickim Salt'tı bildiğiniz üzere. Onu değiştim, Zek yaptım. Yeni ismim bu. Umarım sevmişsinizdir. Çünkü ben bayağı düşündüm. Hani bunun introsunu falan da yaptırdım. E, diyeceklerim bu kadar da. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.